İngiltere'nin yaptığı en son mallığı söyleyeyim mi? Aslında daha fazla küfür etmek istiyorum da takipçilerim küfrü sevmiyor. 10 senedir sabah akşam bu Fransa'dan İngiltere'ye geçen botları konuşuyorlar. Bu kaçak botları durduramadılar. Önce Avrupa Birliği'nden çıktılar. Sonra Muhafazakar Partisi düştü. Onun yerine İşçi Partisi geliyor. İşçi Partisi de düşmek üzere. Yerine Ümit Özdağ benzeri İngiltere versiyonu Farage geliyor. Ya ve adamın tek söylediği 24 saat göçmenler de göçmenler. Şu ansa İşçi Parti'nin verdiği son kararla bakın botlarla gelen insanlarıyla dışarıda mesela kendi ülkesine iyi üniversite bitirmiş böyle akıllı parlak gençleriyle bir tuttu. Diyelim ki mesela Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirmiş. Parlak, akıllı gelecek buraya. Buraya bir şey katmak istiyor, bir şey öğrenip tekrar ülkesine dönmek istiyor. Gitti o parlak zekayla bu ne ödüğü belirsiz insanlar, yani şu botla geçen insanları bir tuttu. Yani sırf o botları durduramadığı için, baş edemediği için gidiyor bu ülkeye gelen, bu ülkeye katkısı olacak. Yani bu ülkeye ayağa kaldıracak. Zaten buradaki gençlerin, buradaki insanların %80'i maalesef şarjı bitmiş abi. O yüzden bu ülke o parlak zekalara ihtiyacı var. Onu da şimdi mahvediyorlar. Yani kendi ayaklarına sıktılar. Çünkü niye? Ümit Özdağ benzeri bir parti geliyor. Irkçı bir parti. Bir anlamayan bir parti geliyor. Yani Amerika'dan da bile daha kötü olacak buranın yönetimi. Normalde bu kral hiçbir siyasete falan karışmıyor ya. Umarım bundan sonra karışır. Yoksa eğer bu ülkenin yönetimini bu adama verirlerse